Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Babalar bugün Gate of Olympus'a geldik. Yani namı değer dedeye geldik abi. on bin lira yüklememi yaptım. Geldim dedenin içinden geçmeye geldim. Hiç beklemeden şöyle üç bin vuruşumu yapıyorum abi. Buradan sağlam bir ödeme alıyorum. Ardından bir vuruş daha yapıyorum. Oradan da sağlam bir ödeme veriyorsun dedeciğim. Ardından akşam gidip viskimi yudumluyorum. Şimdi senden istediğim tek şey başta güzel güzel yüksek yüksek çarpanları atıyorsun. Ben de onları topluyorum bak, çok güzel. Devam et buraya. Devam et. Tamam abi, sıkıntı yok. İlk spinden sekiz çarpan. Güzel abi. Daha spinimiz var. Daha dedeciğim buraya bol bol yüksek yüksek çarpanlar atar. Biz de toplarız. Ardından güzel bir combo yapar. Tamam, yüzükler morlar devam et. Güzel combo yapar. Oradan güzel bir ödeme alırız diye düşünüyorum. İnşallah düşündüğüm gibi çıkar. Dedem bu çağrılarımıza karşılık verir. Bak çok güzel abi. on iki çarpanı da buradan aldık. Tamam dedeciğim. Şimdi çarpanımız yirmi. Çarpanımız güzel. Şimdi sağlam kombolar bekliyorum senden. Sağlam kombolar bekliyorum. Abi müdahalemi yaptım. Maviler, yeşiller, sarılar. Ama yapman lazım güzelim. Bak yüzükleri de yedide bırakıyorsun cidden. Hani böyle olmaz dedem. Artık şovunu yapman lazım. Abi müdahalemi yaptım ama bak boş geçme. Boş geçme oğlum. Hadi son iki spinde sağlam bir ödeme istiyorum. Son spinde en azından bir şeyler yap. Bak çok güzelsin, devam ediyorsun. Devam ediyorsun buraya. Oğlum ya devam etsem var ya çok güzel olacaktı. Abi bahsimizi çıkartamadık. Cidden bahsimizi çıkartamadık. Ben de biraz yükseldim. üç bin altı yüzden vuruşumu yaptım. Şimdi buradan sağlam ödeme veriyorsun dedeciğim. Kendini affettiriyorsun. Şimdi şu beş spinde yüksek çarpanları atıyorsun. Bak çok güzelsin, taçlar geldi, devam et. Devam et buraya, güzel bir çarpan at ardından. Devam ediyorsun ama çarpan at buraya. Buraya çarpan atar mısın? Bak kupalar da geliyor. Sarılarla beraber devam edecek. Bir tane de olsa kupa indir oğlum. Ya dedeciğim buraya neden çarpan atmıyorsun güzelim benim? Ama çarpan atman lazım oraya ya. Abi o tablo boş geçmemesi lazım ya. Nerede çarpanlar? İndir artık şuraya çarpan. Dedeciğim artık çarpan indirir misin? Güzelim benim. Bak çok güzelsin. Efsanesin oğlum sen. yirmi beş çarpanı indirdi abi. Söyledik söyledik. Yüksek çarpanı istedik. yirmi beş çarpanı indirdi. Artık bundan sonra bol bol patlamaları yapıyorsun. Ufak da olsa çarpan atıyorsun canımın içi. Bak hadi artık boş geçmeyelim. Abi bir müdahale. Oğlum boş geçme artık. Boş geçme güzelim benim bak. Çok güzel. Devam ediyorsun. Kum saatleri de gelecek buraya. Kum saatleri, kupalar, devam et güzelim benim. Çok güzelsin. İndir oğlum kum saatlerini. İndir kum saatlerini. İki tane kum saati istiyorum senden. İndir kum saatini. Abi güzel. yüz dokuz katına otuz bir çarpan. Güzel abi. Bahsimizi çıkardık. Son dört spin.
Dedeciğim combo istiyorum senden. Bak yüzükleri altta bırakma. Hadi artık bak boş geçme. Abi sarılar maviler yap, çok güzelsin, yüzükler de geldi, devam ediyorsun ama çarpan atman lazım. Dedeciğim buraya bir tane de olsa çarpan at. İndir o çarpanı, o kollarını kandır, kaldır, çok güzelsin. Efsanesin oğlum sen, güzelsin. Bak kum saatleri de geldi, sarılar yeşiller devam ediyorsun. Devam et oğlum. Çok güzelsin lan sen. Efsanesin lan sen. Abi mavilerle devam ediyorsun buraya. Yüzükler de geliyor. Güzel abi. iki yüz seksen altı katına otuz üç çarpan, efsanesin oğlum. Güzel abi, sıkıntı yok. Abi ben üç bin altı yüzden bir kere daha vuruşumu yaparım. Buradan da parayı kaldırır öyle giderim abi. Dedeciğim az önceki tarifeden istiyorum güzelim benim. Az önceki tarifenin aynısından istiyorum. Tamam boş geçmeyelim. Bak boş geçmeyelim dedeciğim. Hadi artık. O kollarını kaldır. Abi müdahalemi yaptım. Hadi oğlum boş geçme artık. Tamam buraya devam edip güzel bir çarpan atman lazım diyecektim ki yapmadın. Beni şaşırtmıyorsun. Bak yüzüklerimiz geldi. Çok güzel. Devam et buraya. Ama bak devam et güzelim benim. Devam etmen lazım. Hadi bak boş geçmiyorsun. Son altı spinde sağlam bir ödeme veriyorsun bize. Hadi oğlum boş geçme artık. Tamam abi. Kırmızılar taçlar burayı yap. Oğlum taçları neden yedide bırakıyorsun? Güzelim benim ya. Sarılar maviler taçlar. Devam et. Çok güzelsin. Maviler, morlar. Ama bak mavileri yedide bırakma işte. Bak yedi çarpanı da buradan aldık. Burada sağlam bir patlama yapıyorsun diyecektim ki ama yapman lazım. Şu patlamaları artık yapman lazım. Son iki spinde sağlam bir patlama yapman lazım. Abi tablomuz güzel. Mavilerle devam eder. Ardından sarılar gelir. Morlar da geldi abi. Çok güzelsin. Devam ediyorsun. Hadi oğlum son spinde güzel bir ödeme veriyorsun bize. Diyecektim ki abi vermedi. Ama benim bunu yapmam lazım. Buradan parayı kaldırıp akşam da viskimi yudumlamam lazım abi. beş bin liraya gömdük abi. Dedeciğim. O kollarını bol bol kaldırıyorsun bak. Yüzükleri yedide bırakmıyorsun. O kollarını bol bol kaldırıyorsun. beş çarpanımızı buradan aldık. Güzel. Buraya daha çarpan indirir diyecektim ki indirmedi abi. Mavileri yedide bıraktı. Dedeciğim boş geçmiyorsun dedeciğim. Bak boş geçmiyorsun güzelim benim. Bak burayı almamız lazım abi. Bu on çarpanı kaçırmamamız lazım işte. Abi bir müdahale yemedi. Hadi oğlum artık. Bak çok güzel oğlum bak yirmi çarpanı almamız lazım ya. Hadi artık boş geçmiyorsun. Boş geçmiyorsun. Sağlam patlama yapıp ödeme veriyorsun. Yüzükleri indir buraya. Yüzükler yeşiller devam et. Devam et ama buraya çarpan atman lazım. Bak çok güzelsin. Çarpanımız da geldi. Ama yüzükleri indirsene güzelim benim.
Abi sarılar, yüzükler. Bak yüzükleri yedide bırakma işte. Yüzükleri yedide bırakma. Hadi dede. Hadi dede. Patlama yapıp ödeme vermen lazım bak. Kupalar, yüzükler yap buraya. Kupalar, yüzükler yap buraya. Abi cidden şaka gibi ya. beş bin lira gömdüm. bin altı yüz lirayı zor aldım abi ya. Tamam. Sarılar, maviler devam ediyorsun. Çok güzelsin. Maviler indiriyorsun. Bir tane de olsa mavi indir. Abi kum saatleri ardından kupalar, taçlar. Ya oğlum indir işte ya. İndir işte güzelim benim ya. Abi beş bin dört yüze kadar yükseldim. Vuruşumu yaptım. Dedeciğim artık asansör yapmadan bize sağlam bir ödeme verip yolla. Tamam, tablomuz güzel. Sarılarla devam eder buraya. Etmedi abi. Beni artık şaşırt ya. Beni bir kere şaşırt ya. Kırmızılar gelir. Ya oğlum kırmızı yedide bırakma işte. Abi bir müdahale. Tablomuz güzel. Yüzükleri indiriyorsun buraya. İki tane sarı indiriyorsun. Ama indir ama. İndir yani. Abi yeşiller maviler devam et. Çok güzelsin. Buraya sağlam bir çarpan atıyorsun artık. At artık o kollarını kaldırıp bir tane çarpan at buraya. Abi iki çarpan yetmez ama buraya. Sağlam bir çarpan istiyorum senden bak. iki yüz altmış bir katına dört çarpan yetmeyecek çünkü. Yetmez abi. iki yüz altmış bir katına dört çarpan yetmez. Hadi ama dedem. O güzel kollarını kaldırıyorsun. Bak. Bir tane kum saati indir buraya. Bir tane kum saati. Abi cidden şaka gibi ya. İki tane yüzük indir buraya. yedide bırakma işte yüzükleri. Yüzükleri yedide bırakma. Son beş spin sağlam bir ödeme istiyorum senden. Sağlam bir ödeme. Yeşiller, kum saatleri devam et. Kum saatlerini indir buraya. İndir oğlum kum saatlerini. İndir işte o kum saatlerini indir buraya. Bak kum saatlerini yedide bırakma oğlum. Bırakma işte. Abi maviler gelir mi? Gelmedi. Dedeciğim son spinde sağlam bir ödeme istiyorum senden artık. Abi cidden şaka gibi ya. beş bin dört yüz lira para yatırıyorum. Bana verdiği paraya bakar mısın? bin dokuz yüz yirmi beş lira abi. Abi artık bu vuruş yapmanın zamanı geldi. yedi bin lirayı gömdük abi. Dedeciğim artık bir şeyler yapmanın zamanı geldi. Bunun sen de farkındasın. O kollarını hiç indirmiyorsun bak. Hiç indirmiyorsun o kollarını. Hadi ama boş geçme. Bak beş çarpan yine boş geçti abi. Boş geçme oğlum. Bak sağlam bir çarpan at buraya. iki çarpan yetmez. Kupalar geliyor buraya. Yetmez abi ya. Yetmez.
Maviler, kupalar yap burayı. Çok güzelsin. İndir oğlum kupaları. İndir oğlum kupaları bak. Morlar da geldi. Sarılar, yeşiller, kupalar. Yapman lazım oğlum. Boş geçmemen lazım bu kadar. Hadi ama dede. Hadi ama dede. Bak yedi çarpanı buradan aldık. Buraya devam eder. Ya abi. Maviler yedide, yeşiller yedide. Sen şaka mısın ya? Sen şaka mısın? Tamam. Burayı yap artık. Artık burayı yap. Bir tane de olsa kupa indir. Çok güzelsin. Devam ediyorsun buraya. Patlamaya devam ediyorsun oğlum. İndir oğlum kum saatlerini. İndir kum saatlerini. iki yüz kırk bir katına on bir çarpan. Yetmez abi. Son beş spinde sağlam patlama yapıyorsun. Hadi ama bak boş geçme. Boş geçme. Güzelim benim. Boş geçme. Dilimde tüy bitti artık. Boş geçme işte. İndirme abileri. Çok güzelsin. Devam ediyorsun. Kupalar, sarılar, morlar. Devam et buraya. Çok güzelsin oğlum. Efsanesin oğlum sen. Devam et. Olur abi. yüz seksen beş katına on yedi çarpan olur. Ama daha bahsimizi çıkartamadık. Hadi son spinde bir şeyler vermen lazım. Son spinde bir şeyler vermen lazım. Dedeciğim son spinde bir şeyler vermen lazım ya. Abi bu hareketi yapmam gerekiyor. Sağlam bir ödeme alıp buradan kaçmak için bu hareketi yapmam gerekiyordu. sekiz bin liraya gömdüm abi. Buradan bak çok güzelsin, yirmi çarpanı aldık abi. Devam et buraya. Çok güzelsin bak. Sarılar, kum saatleri, kupalar. Bak sıkıntı yok oğlum. Sıkıntı yok. Abi yirmi çarpanımızı ilk spinden almamız efsane oldu abi. Tamam sarılar. Sarılarla devam ediyorsun. Bak kum saatleri geldi. Efsane oğlum, çarpan at buraya. Bu dedeciğim buraya çarpan atar mısın? Kaldır o kollarını. O kollarını kaldır bak. Kupalar da geliyor, mavilerle devam edeceksin. Efsanesin oğlum sen. İndir oğlum, bir tane de olsa kupa indir. Çok güzelsin oğlum. Ne gelir buraya? Taç gelir mi, yüzük? Efsanesin oğlum sen. beş yüz yetmiş iki katına yirmi sekiz çarpan. Sana diyecek bir şey bulamıyorum. Efsanesin. Abi daha on iki spinimiz var. Buradan parayı kaldırıp gideceğiz abi. on iki spinimiz var. Buradan parayı kaldırıp gideceğiz. Yeşillerle devam ediyorsun. Ama etmen lazım güzelim benim bak. Sağlam parayı kaldıracağız buradan. Çarpanımız çok güzel. Bak yüzükleri yedide bırakma işte. Yüzükleri yedide bırakma güzelim benim. Morlar, taçlar burayı yapıyorsun. Çok güzelsin. Yüzükler de gelir buraya. Yeşiller. Devam et oğlum. Devam et. Ne gelir abi? Ne gelir? Gelmedi. Sıkıntı yok. Hadi ama bak boş geçmiyorsun. Boş geçmiyorsun güzelim. Bak yirmi çarpan boş geçme oğlum ya. Boş geçme güzelim benim. Tablomuz güzel. Morlar, yeşiller, sarılar yapıyorsun dedeciğim. İndir morları da. Bir tane de olsa mor indir. Ama bak o moru indir ya. O moru indir dedem benim. Abi son dört spin. Sağlam bir ödeme istiyorum senden dedeciğim. Bak Sağlam bir ödeme bak. Çok güzelsin. on yedi çarpan da buradan geldi. Devam ediyorsun. Ya devam et işte güzelim benim. Biraz daha patlama yapsan. Abi çarpanımız kırk sekiz oldu. Sağlam bir patlama istiyorum dededen. Dededen. Ne gelir, kırmızılar gelir mi? Ama bak kırmızıları yedide bırakma. Abi çarpanımız elli yedi oldu. Son spinde bir şeyler verir mi dede? Dedem be. Boş geçmesem var ya efsane olacaktı abi. Neyse babalar sıkıntı yok. on bin lira bir kasayla başladım. Kasam yirmi altı bin oldu abi. Bugünlük bu kadar yeter. Dostlar oynadığım güvenilir siteyi de aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum. Oradan gidip güvenilir bir şekilde oynayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
Pablo. Trippin' like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop tree with the Draco, Draco. On the trippin' like the narco, narco. Got dope like Pablo.